Kastamonu'nun kanalı T V üç yüz altmış altı ekranlarından herkese merhaba. Mehmet Yıldız ile Hava Raporu programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Hocam, Kastamonu ve çevre illerde hafta sonu hava durumuna dair bizi neler bekliyor?
İyi günler diliyorum. Ben Mehmet Yıldız. Evet, dokuz Ağustos Cumartesi ve on Ağustos Pazar gününün değerlendirmesini yapacağım. Ayrıca kısacık da olsa Cuma gününün tahminini de tekrar revize etmiş olacağım. Şimdi öncelikle Cumartesi gününün tahminine geçersek Kastamonu'da ve ilçelerinde herhangi bir olumsuz durum yok. Yalnız yurdumuz bazında ise özellikle Doğu Anadolu bölgesinde yağışların çok kuvvetli olacağını tahmin ediyorum. Şimşek gök gürültülü şeklinde özellikle Bingöl, Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Erzincan ve yakın komşu illerde çok ani kuvvetli fırtına ile birlikte yıldırım düşmesi ve iri taneli dolu yağışı ihtimali barındırıyor. Çünkü elektriklen-, elektriklenme inanılmaz derecede fazla olacak Doğu Anadolu bölgesinde. Yine Doğu Karadeniz bölgesi de az da olsa yağış alacak olan bölgelerimizden bir tanesi. Diğer bölgelerde önemli bir durum yok. E, Pazar gününe geçersek yine pazar gününde dar alanda Van, Ağrı, Muş, Bitlis çevresinde ve Kars çevresinde kısa süreli de olsa gök gürültülü yağışlar var. Yine dolu yağış ihtimali bu bölgeler içinde var. Ama yurdumuzun diğer kesimlerine baktığımız zaman yağışların azaldığını e, net olarak görebiliriz. Önümüzdeki dönemde ise e, sıcaklıklar normal seyrinde devam edecek ama yağışlar da bir hayli kesilecek yurdumuzda. Yani e, kurak bir sekiz on gün daha geçirebiliriz. Onu da özellikle belirtiyorum. E, Cuma gününün e, kısacık bir değerlendirmesinde yaparsam özellikle bulutlanmanın Ege bölgesinde e, oldukça yüksek olduğunu görüyorum. Uşak, Manisa, Afyonkarahisar ve İzmir'e kadar uzanacak ve daha biraz daha geniş alanda e, olacak bir yağıştan bahsediyorum ama en büyük riskin Afyonkarahisar'da olduğunu görüyorum. Oralarda dolu yağışı iri taneli olabilir. Diğer yerlerde de olabilir ama elektriklenme Afyonkarahisar çevresinde bir hayli yüksek. Yine Marmara bölgesi ve İç Anadolu bölgesinde de Eskişehir biraz daha ön plana çıkıyor. Yine Konya ve Ankara çevresinde de yağışlar gözükecek. Batı Karadeniz'de ise Düzce'den, Düzce'de yağış bir hayli fazla. Bununla birlikte yine Karabük'e kadar aralıklarla da kısa süreli de olsa yağışlar gözüküyor. Kastamonu'nun bazı kesimlerinde yine kısa süreli de olsa gök gürültülü yağışlar olacak. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Ama sahillerimizden bahsedersek cumartesi günü Kastamonu sahilleri olsun, e, Sinop sahili olsun kesinlikle tercih etmeyin. Çünkü rüzgar e, fırtına şeklinde esecek. Onun için cumartesi günü tavsiye etmiyorum. Pazar günü Sinop'u tercih edebilirsiniz. Diğer denizlerimiz biraz daha yine dalgalı olacak. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Yine zaten Bartın olsun, Zonguldak kesimi olsun ve Kastamonu'nun Cide ilçesinde de e, denize girmek mümkün olmayacak. Çünkü e, su sıcaklığı on beş derecelere kadar düşmüş bulunuyor. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize sonsuz sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum efendim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın hocam. Değerli yorumlarınız için teşekkür ederiz. Efendim T V üç yüz altmış altı ekranlarından herkese hayırlı hafta sonları dileriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, esen kalın.